Merhaba arkadaşlar. A Y T'nin en çok soru gelen kısmı trigonometri konusuyla birlikteyiz. Hepiniz Trigonometri Partisi'ne hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir demo için e, trigonometri hakkında konuşma yapacağız. Bir daha söylüyorum. A Y T'nin en çok soru gelen kısmı trigonometri. Belki ortaokuldan, liseden hatırladığınız kısımlar vardır. Bir demo için çekim yapacağız. Tri üç demek, on köşe demek, metre ölçü demek, üç köşe ölçüsü demek. Şimdi siz ortaokulda dik üçgeni hesaplarken dik üçgende metrik bağıntılar vardı. İşte Pisagor var, Öklit var, dik kenar bağıntısı var. Bir dik üçgen çiziyorsunuz. Basit kısmıyla anlatmaya çalışalım. Bir yerde dar açı alıyorsunuz alfa. İşte alfa burası karşı kenar, burası hipotenüs. Burası da işte e, buna göre komşu kenar olmuş oluyor. Komşu ve karşı dik kenarlardan alınıyor arkadaşlar. Şimdi bunun tanjantı, uzun uzun anlatmayacağız. Tanjant karşı bölü komşu, kotanjant komşu bölü karşı, işte kosinüs komşu bölü hipotenüs, sinüs karşı bölü hipotenüs, sekant vardı bir bölü kosinüs, kosekant vardı bir bölü sinüstü. Bunu bir şekilde hatırlıyorsunuz ortaokuldan. Artık bu on birinci sınıfa gelince işler değişti hocam. Artık sinüs tamam karşı bölü hipotenüs doğru ama işin gerçek tarafı yan tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bakın bu dehşet bir şekil. Neredeyse trigonometrinin temeli arkadaşlar. Şu gördüğünüz yuvarlak bir, bir bilinen bir yuvarlak değil, birim çember. Trigonometrinin temeli arkadaşlar bu. Yani merkezi sıfır sıfır, yarıçapı bir olan bir çember. Denklemi de var hocam. Bunun denklemi ne hocam? Bilen arkadaşlarımız vardır. X kare artı y kare eşittir bir. Bunun detayını on ikinci sınıfın son senesinde göreceksiniz. Tamam mı? Ee, devam edeceğiz arkadaşlar.